Merhabalar, Organik Sohbetler'in bugünkü bölümü benim için çok özel. Çünkü sevgili kuzenim Berk Yaygın'la beraberiz. Berk'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi valla. Yani gayet iyi. Sizde ne var ne yok?
Ne olsun işte gördüğün gibi çekimler vesaire öyle koşturup koşturup duruyoruz bol bol.
Evet, kolay gelsin. İzliyorum. Çok güzel bir program.
Teşekkür ederim. Çok mersi efendim. Bizler de sizleri keyifle izliyoruz.
Oo.
Şimdi ben kuzenim Berk dedim ama tabii Berk'in kim olduğundan birazcık bahsetmek lazım.
Sağ olun efendim.
Berk bir tiyatro, dizi, reklam, aklınıza gelebilecek her tür oyunculuğu yapan benim sevgili kuzenim. Buradan girişten topu sana atıyorum ve neler yapıyoruz, ne oluyor, ne bitiyor bir anlat bakalım hadi.
İşte son dönemde bahsettiğin gibi ya ben Mimar Sinan Tiyatro Bölümü mezunuyum. İşte tiyatro okuldan önce de vardı, okuldan sonra da sürekli devam ediyor. Onun haricinde dizi, sinema ve reklam filmlerinde de yer yer boy gösteriyorum.
Maşallah, maşallah. Gurur duyuyoruz efendim sizinle.
Sağ olun efendim, biz de sizinle.
Sene kaçtı Berk biz başladığımızda? 94 diye hatırlıyorum ben ama.
94 diye hatırlıyorum ben de, aynen.
Evet. Ondan sonra sen aldın yürüdün zaten.
Bak, sağ olun hocam. Sonra işte biraz daha işi ciddiye bindirerek bir konservatuvar denemesi yaptım. Biraz uzun sürdü. Ha deyince olmadı. Biraz inat ettim. Sonunda girdim.
Ve sonunda da çok güzel çıktın ama bir de o var.
Çıktım. Güzel çıktım hocam. Güzel çıktım. Okul enteresan bir yer. Yani girmeyi çok istediğin bir yer. Konservatuvar. Şimdi böyle yeni okuyan ya da yeni mezun arkadaşlarla da konuşuyorum. Herkes böyle aman tanrım yani ölürüm giremezsen falan durumunda giriyor. Sonra ilk senenin ikinci döneminde böyle bir abi ya falan durumları geliyor. Sonra mezun olduktan sonra da özlemle yad ediliyor okul. Güzel bir yer.
Sonra ben ne yapacağım Allah'ım mezun oldum ne olacak şimdi kısmı var ya. Ben asıl onu merak ediyorum.
Evet.
Sonra sen bir delilik yaptın. Böyle bir dönemde bir de tiyatro açtınız.
Tiyatromuz yani 2008 onun da 2007 kuruluşu. Tiyatroyu bu böyle dönemde açmadık ama böyle bir dönemde devam etmeye çalışıyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
İşte.
Neler var şu anda?
Şimdi bizim Tiyatro Adam diye bir tiyatromuz var. İstanbul'da bir özel tiyatroyuz.
İşte özel tiyatroları aşağı yukarı sen de biliyorsun. Biraz zorlu bir,
Biz şu anda yapamıyoruz mesela.
evet, biraz zorlu bir süreç. Yani İstanbul özel tiyatro konusunda çok atılım yaptı. Çok güzel şeyler yapılıyor. Yani çok iyi denemeler var. Birileri bir şeylere cesaret ediyorlar. Çok güzel işler yapılıyor. İşte sayıları çok arttı özel tiyatroların ve nitelikli işler yapılmaya başlandı. Bir de mekanlar açıldı. Yani tiyatro salonları açıldı.
Eskiden oynamak için sahne bulamazken şimdi maşallah bol bol sahnemiz var aslında bakarsan.
İşte özel tiyatroların.
İstanbul açısından.
Evet, yani çok bol değil aslında ama hani eskiye nazaran birileri büyük delilik yapıp sahne açma cesareti gösterdiler. O sahneler de çok kıymetli yerler. Aslında hepimizin sahneleri çünkü hepimiz gidip oralarda oynuyoruz. O açıdan çok kıymetliler ama tabii ki yetersizler yani çok daha fazla sahne olması lazım. İşte her tiyatrocunun hayalidir. Biz de hep böyle bir işte ya dur bakalım ya şu seneyi de atlatalım da belki bir şeyler yaparız. Hani bir tiyatro açalım durumu var. Tabii şeyi düşünüyordum geçen gün yani ya böyle bir delilik yapsaydık geçtiğimiz sene. Hani krediler falan çekseydik. Düşünebiliyor musun? Çünkü ben şu anda en çok şeye üzülüyorum yani kendimize de yani ne yapacağız, ne edeceğiz işin içinden çıkmaya çalışıyoruz bir şekilde ama bir de mekanlı olan insanlar var. O insanlar o mekanları ayakta tutmaya çalışıyorlar. Biz de işte elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz, çalışacağız. Sezon bir şekilde açıldı. Yani tiyatro sezonu İstanbul'da.
Peki seyirci ne durumda?
Yani zaten biliyorsun şey işte bir genelgeyle salonlara %60 kapasiteyle oyuncu, pardon seyirci alınması gerekiyor.
Geldi.
Ama şimdi çok güzel salonlar açıldı falan dedik ama şimdi önümüzdeki dönemde benim şöyle bir şakam vardı arkadaşlarla konuşurken. Türk tiyatrosunda verem başlıklı bir kitap yazacağım. Çünkü tiyatrolar genelde hep böyle yerin altında, rutubetli yerlerde.
Basit ortamlar.
Uzun vadede bunun bir geri dönüşü olur yani. Hepimizde bir ciğer <laughs> hastalığı falan çıkar mı diye şakalaşıyorduk tabii çok kıymetli yerler ama
Mesleki hastalık haline gelebilir, haklısın.
yani mecburen ekonomik sebeplerle hep böyle bir binaların altındayız falan durumları var ama işte oraların açık kalması gerekiyor. Bu dönemde evet bütün tiyatrocuların yani hem tiyatroların hem tiyatroyla uğraşan bireysel olarak insanların zor bir dönemden geçtiğini biliyoruz ama kendime üzülmekten çok böyle kendimi şeyde buluyorum yani ya o salonlar yani bir şekilde ayakta kalması lazım. Diyorum ya çok kıymetli yerler, çok zorluklarla açılmış insanların böyle alın teriyle gerçekten tırnaklarıyla
Kazıyarak, bütün birikimlerini oraya yatırarak yaptıkları şeyler bunlar.
Aynen. Aynen. Ve dediğim gibi bir yandan da bizim de sahnelerimiz yani ben öyle görüyorum. Gittiğim zaman kendi sahnemmiş gibi hissediyorum. Çünkü ben de orada oynuyorum. Yani Türk tiyatrosuna ait oralar ve bizlere kapılarını açıyorlar. İşte bir destek konusunda Bir beklentiler var. Tiyatroların büyük beklentileri var. Ben önceliğin yine kendi adıma sahnesi olan.
Aslına bakarsan Kültür Bakanlığı'ndan bu sene epey bir destek geldi ama o da birazcık biliyorsun biraz şeyle oldu. Muammada kalan yerleri oldu.
Evet yani. Hı hı. Geçen seneki gibi bir destek açıklandı. Bir yani daha yükseltileceği falan söylenmişti ama bilmiyorum ne kadar yükseldi. Bir de bir şey olması lazım. Çok büyük bir tartışma oldu. Bu da çok sevimsiz bir şey. Yani bu böyle bir dönemin içinde artık bunları konuşmuyor olsak keşke, tiyatro adına başka şeyler konuşuyor olsak ama daha şeffaf bir şey yapılsak. Yani kim bu insanlar? Şimdi listelerde petrol şirketi, mühendislik, bilmem nesi falan.
Tabii tabii. Ben listeyi gördüğümde şoka girdim zaten. Bu adamlar tiyatroyu seyirci olarak biliyor mu diye bile düşünmeye başlıyorsun.
<laughs> İşte yani belki de şey yani o şirketler üzerinden gösterilerek yapılıyor. Hani kimsenin de şimdi günahını almayalım diyorum ama yine de bunun böyle bir şeffaf bir şekilde yapılması hele ki böyle bir dönemde çok daha sevimli olurdu diye düşünüyorum ama o ödenekler zaten bir tiyatronun bir projeyi çıkartması için bile, yani bizim gibi bir tiyatronun bir projeyi çıkartması için bile yeterli değil normalde.
Aynen.
Yani çok daha üstünde rakamlarla prodüksiyonlar yapılıyor ama tabii ki çok
Yani dekorunu...
Kostümünü düşündüğün zaman zaten gelen ödenek gidiyor. Onun dışında işte oyuncusu, sigorta masrafı, sahne kiralaması, bütün maliyetleri düşündüğünde elinde hiçbir şey kalmıyor.
Peki o zaman tiyatro adamın oyunlarıyla ilgili konuşmak istiyorum.
o hesaplamalar... Buyurun efendim.
Niye bu kadar muhalifsiniz sayın kuzenim?
Yani aslında muhalefet yapmıyoruz. Biz bildiğimiz tiyatroyu yapıyoruz ama bir yerlere hep denk geliyor. Yani biz özel <laughs> olarak bir şey yapmıyoruz yani. Ya işimiz şeyle değil, güncel siyasetle hiç ilgilenmiyoruz. Öyle bir tiyatrodan da çok haz etmiyoruz aslında. Hep böyle birilerini gösterelim. Yani iktidarda kimin olduğu önemli değil. Öyle bir tiyatro var ya, ben sevmediğim için böyle söylüyorum. Yoksa o da yapılabilir. Yani iktidara kim gelirse gelsin onunla ilgili hep bir derdimiz var. Tamam, muhaliftir evet sanat, tiyatro özellikle söz söyleme yeteneği olan bir sanattır. Muhaliftir aynı zamanda ama muhalefet Ahmet'le Mehmet'le olmaz. Yani sanatın işi insanlarla değil, olgularla daha çok. Biz de daha iyi bir dünya olabileceğine inanıyoruz. Daha adil, daha güzel bir dünya. Yani ölümlü olduğumuzun farkına varıp şu kısacık ömrü, yani en basit hümanist şekliyle söylüyorum, şu kısacık zamanı iyi geçirmenin yolları nelerdir acaba diye her zaman soru sorduk. Yani şey de yapmadık sahneden hiç. Bakın bu yanlış, bu da doğrudur. Hadi bakalım şimdi buraya da demedik. Her zaman bir soru sormayı tercih ettik.
Düşündürme kısmında daha fazlasıyla sahneleme söz konusu oldu aslında sizinkilerde.
Evet.
Evet, genel olarak genel yapımız o yönde. Biraz da şey böyle ensemble işlerini seviyoruz. Herkesin sahnede olduğu. Böyle tek bir tane başrolümüz var, o geliyor böyle böyle şeyler yapıyor falan. Diğerleri de arkada duruyor gibi değil de. İşte bizim bir Arturo'muz vardı. Başrolü 8 kişi bölüşerek oynadık. Arturo oyunun önlenebilir tırmanışı. Hareketli, enerjik oyunlar yapıyoruz ve genelde işte böyle 6-7 kişilik ekipler, kadrolarla yapıyorduk. Ama işte bu sene bizde bir pandemi mağdur olan.
Evet, bu sene ne olacak? Tiyatro Adam'da ne var bu sene?
Bu sene birazcık korktuk, bekledik. Yani ne olur ne biter, çok zor bir şey. Yani sonra şeye karar verdik. Yani işte oyundan bir replikle söyleyeyim. Hayat bisiklete binmek gibidir. Durursan düşersin. Dolayısıyla biz de devam etme kararı aldık. Çok iyi geldi yani. Normalde biz normal bir sezonda şimdiye kadar çoktan oyunumuzu çıkartmış oluyorduk Eylül gibi. O arada uzayınca biraz böyle sıkılmaya başlamıştık.
Özlem artıyor değil mi?
Özlem artmış. Şimdi çok iyi geldi. Yeni bir oyunun provalarına girdik. Biraz işte kadromuz 3 kişilik. Mecburen. Onun provaları biraz işte dekorlar, kostümler, o işler başladı. Çok çok iyi geldi yani. İşte insanın sevdiği işi, mesleğini yapabiliyor olmasının kıymetlerini bir kez daha düşündürttü yani.
Peki sevgili kuzenciğim, şimdi sen en son şampiyondu değil mi senin dizi? Hep merak ettiğim bir şey var. Bu çocuk oyuncularla beraber oynamak nasıl bir şey? Yani etrafımda şimdi drama dersleri verirken hep onunla karşılaştık. İşte ben çocuğumu kast ajansına da yazdırmak istiyorum. Dizi oyuncusu olsun istiyorum falan diye bize böyle çok fazlasıyla başvuru geliyordu. Tabii onları bir şekilde absorbe etmeye çalışıp birazcık daha sakinleştirmeye çalışıp bunun öyle bir şey olmadığını, çocuklarla ilgili olarak sürecin çok daha farklı işlemesi gerektiğini anlatsak da velilerde birazcık bunu yaşadık.
Hı.
Çocuk oyuncular sette neler yapıyorlar?
Efendim, çocuk oyuncular sette çocuk oyuncu oldukları unutularak çalışıyorlar ya da çalıştırılıyorlar maalesef. Ya set çok şey bir ortam. Nasıl söyleyelim, en yumuşak tabiriyle kakafonik diyelim. Yani her an her şeyin değiştiği, ya çok şaşırıyorum aslında.
Hı hı.
Böyle milyar dolarların döndüğü bir sektörde hala bir sistemin oturmamış olması. Yani en basit örneğini şöyle vermek istiyorum. Mesela bu odaya gireceğiz. İkimizin bir sahnesi var, bunu çekeceğiz. Yani şimdi bunun bir matematiği var. İşte önce ışık mı girer, kamera mı girer, sonra sanat mı girer, dekoruna kostümüne bakarlar, sonra ben mi gelirim, bir prova alırım da sonra. Yani hala, ya biliyorsun yurt dışına falan deli gibi satılıyor Türk dizileri.
O anlamda çok başarılıyız.
Tabii canım, ciddi anlamda bir sektörüz şu anda.
Evet. Ama hala ne yazık ki bir böyle sisteminin oturmamış olması çok enteresan geliyor bana. Yani
Bir de çok uzun saatler çalışıyorsunuz sonuçta.
işte sistem olmayınca mecburen uzun saatler. Yani böyle o anda karar veriliyormuş gibi oluyor her şeye. Yani tam hazır oluyorsun falan.
Doğaçlama bu işin kanında var. Ne yapayım kuzen desene.
Nasıl hocam?
Doğaçlama diyorum, bu işin kanında var sonuçta.
Ya evet, evet, evet maalesef.
Doğaçlama gidiyorlar işte.
Ama işte şey yani <laughs> böyle benim daha önceki işlerimden birinde 24 saat falan kalıyordum sette.
24 saat.
Yani ben eve geldiğimde eşim evden işe gitmek üzere çıkıyor oluyordu. Kapıda karşılaşıyorduk falan. Garip yani kalınabilir de hani çalışıyoruz evet ama hani şey çok yıpratıyor insanı. Bence yorucu bir iş değil yani insan sevdiği işi yapınca gerçekten yorulmuyor. Şey yoruyor. Yani mantık olarak bu kadar saçma bir şeyin içinde şu an hani neden birisi şu an aklını kullanıp bu işi çözmüyor?
Beklemek.
Yani o saçmalık çok yoruyor insanı. Yoksa oturuyorsun karavanda işte hani öyle çağırıyorlar gidiyorsun falan. <laughs> Yani yorulmuyorsun aslında fiziksel olarak çok fazla yorulmuyorsun.
Oynuyorum, çıkıyorum. Ama işte zaman yönetimiyle ilgili sıkıntılar var anlaşılan.
Plan hocam, program. Program maalesef sadece dizi sektöründe değil genel olarak yapılamıyor bu topraklarda. <laughs> Yani plan program pek sevmiyoruz.
Peki bu dizi sürelerinin uzunluğu için ne diyorsun şekerim?
O zaten olayın
Bütün olayı bu çıkartıyor.
tabii şeyin koptuğu nokta o. Yani uzun olması bir işe yarıyor mu diyeceksin. Hani izleyici açısından söylüyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Bilakis garip klipler izliyor hale geliyorsun. Halbuki şimdi hani yurt dışında yapılan işlere ulaşmak çok kolaylaştı ya. Yani insanların 25 dakikalık işlerde nasıl böyle kocaman kocaman laflar edip nasıl hikayeler anlattığını falan görüyoruz. Yani o kadar uzun sürelere gerek olmadığına dair bir fikir veriyor. Ama işte o süreyi doldurmak gerekiyor akşam.
Tabii bunun içine birazcık da maddiyat giriyor aslına bakarsan. Reklamlar giriyor.
Tabii.
Süre doldurma giriyor aslında. Yani siz haftada bir film çekiyorsunuz, o da ne oluyor?
Süre doldurmak. Aynen öyle. Bayağı film çekiliyor. Hatta bazı filmlerden <laughs> yani daha kısa filmler de var Avrupa sinemasında falan. <laughs>
Var mı yeni proje?
Yeni proje şöyle, ben ya dedim ya setler çok kaotik ortamlar diye. Şu anda pandemi sürecinde sette olma fikri bana biraz şey geliyor, uzak geliyor. İşte bir 6 aylık bir bebişimiz var. Efendim ellerinizden öperler.
Hala öpemediler biliyorsun değil mi?
O böyle bizi...
Şu pandemi sağ olsun.
Evet. Yavrum kimsecikleri görmedi.
Halasının balı.
O sebeple biraz şey yani herkese nazaran evet, biraz daha şey ya zaten işte Eymen eşim o şey diyorum şakayla dünyada son 5'e girecek yani karantinada.
Daha temkinli davranmakta fayda var sonuçta.
Hani en son çıkan beşliden biri o olacak diye tahmin ediyorum. Çok ciddiye alıyor karantina <laughs> mevzusunu. Biraz çocuğun da şeyi var işte etkisi var. Dolayısıyla sette olmayla ilgili bir korkum var yani.
Haklı olarak.
Ama işte önümüzdeki süreç ne gösterir bilmiyorum. Çok fazla da iş yapılamadı. Yapılan işlerden de böyle kötü haberler gelmeye başladı falan işte setlerde korona haberleri gelmeye başladı.
Yani şu an çok ciddi anlamda tekrar bir atağa kalkmış durumda zaten de.
Çok yansımıyor basına ama
Bakalım ne olacak.
evet. Bekliyoruz hocam işte.
Şimdi gelelim asıl önemli konuya.
Evet efendim.
Ben
Saçlarımı neyle yıkıyorum falan.
olur, o da olur. Hiç sıkıntı değil. Ondan da bahsedebiliriz ama birazcık böyle açılma var. Yani ben seni ne zamandır görmedim hatırlamıyorum. Hiç bu konuya da girmek istemiyorum. Ayrı mevzu da.
Şöyle göstereyim.
Evet bak dönüyoruz ve görüyoruz.
Şöyle var. Var ama o güzel bir şey o. Yani tabii baba da olduktan sonra.
Karakter katıyor ya. Evet, şeyi merak ediyorum şimdi.
Tiyatro ile bir şekilde yolun kesişti. Bu kesişim nasıl oldu? Ben buradan kendime nasıl bir pay çıkartmalıyım? Ondan bahsetmeden bu programı hayatta bitirmem.
Tabii. Şöyle oldu. Ben bir gün evin altındaki dükkana geldim. Okuldan dönmüştüm. Amcamla babam ofisteydiler. Amcam bir gazetede bir ilan görmüş. Bir özel tiyatronun kurs başvurusu ilanı. Ben dedi çocuklar sizi şey yapayım, tiyatro kursuna yazdıracağım dedi. O amca ne enteresanmış falan dedik. Amcam aradı, konuştular. İşte neredeyiz, ne oluyor, hangi günler, ne oluyor falan filan. Yani amcam sayesinde bir özel tiyatroda kursa yazıldım.
Öyle de başladı zaten.
Sonra öyle başladı ve işte sonra devam ettik. Yani sağ olsun amcam, sevgili Metin Yaygın. Ya çok önemli bir şey bu. Şimdi böyle şeyle söylüyoruz da biz de bir atölye açmıştık Tiyatro Adam'da. Ama oyuncu yetiştirmek üzerine bir yer değil. Daha çok kendi kariyeri olan başka alanlarda kariyer sahibi insanların birazcık kendilerini geliştirmek için biraz kişisel gelişim atölyesi gibi. Ama tiyatro araçlarını kullanarak yani sahne, diksiyon, eskrim dersleri, şan dersi gibi derslerimiz vardı. Orada şeyi fark ettim yani gerçekten 10 kişinin 7'si yaptığı işi sevmiyor.
Çok enteresan.
Ve hayatının tam ortasında en çok vaktini alan şey, işin, seni sen yapan şey, bir yerden sonra seni şekillendiren şey. Dolayısıyla onu sevmemek çok yıpratıcı bir şey. O anlamda yani gerçekten kendimi şanslı hissediyorum. Bu vasıtayla sevgili amcama da çok teşekkür ediyorum tekrar. Beni sevdiğini söyledi.
Evet, haberi yok bu programdan. Bakalım ne diyecek. Çok merak ediyorum ben de. Peki, o zaman çok teşekkür ediyorum sana katıldığın için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Yani gönül isterdi ki seni burada stüdyoda ağırlayalım. Ama olamadı.
Ya.
Yani düşün, şu pandemi yüzünden hala yeğenini görememiş bir insanım ben.
Ya.
Tam bir pandemi çocuğu olan adacığımızı da öpüyoruz.
Ya.
Son bir söz rica edeceğim senden. İster adaya, ister tiyatro seyircisine. Tercih senin.
Vallahi işte bu pandemi sayesinde biraz sağlığımızın kıymetini anladık. Bir de adayla birlikte garip bir şey gelişti. Yani çocuğu olunca insanın gerçekten hem sağlıkla ilgili, yani onun sağlıklı olmasıyla ilgili böyle hiçbir şey yok. Yani pandemi olmasa dahi böyle düşünecektim. Biraz sağlık, biraz da insan hayatının kıymetiyle ilgili bir şey galiba. Özellikle adanın doğumu. Yani ne kadar kıymetli bir şey, hani bir insan nasıl yetişiyor, nasıl var oluyor, onu koruyup kolluyorsun. Sağlığımızın ve hayatımızın kıymetini bilelim. En azından bu kötü tecrübeler bize işte bir şey hatırlatmış olsun. İyi yönde bir iz bıraksın hayatımızda diyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi katıldığın için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sevgili kuzenimle yaptığım bu programı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.